Hayır ödeyecek.
Bugün sabah katlama yapıyoruz. Sinop usulü.
Ve tam Sinop'un göbeğindeyiz.
Evet.
Yardım
Allah günahlarımızı affetsin. Aralıksız yiyoruz.
Hayırlı yolculuk versin.
Yolluğumuzu da hazırlıyoruz.
Ya bir de yolluk alacaklarmış.
Bunlar zaten anca yolluk olur anne.
Burada açıyoruz. Açma işlemini de çekelim.
Evet.
Ama bu ikinci aşama. Önce kocaman yufka açtık, yağladık. Böyle katladık.
Ve beni utandırıyorsunuz.
Nasıl katladık?
Böyle katladık. Sonra tekrar açıyoruz. Bakalım.
Hmm.
İnşallah beceririm.
Beceriyorsun aktar aktar. Şimdi bundan yağla fırçayı.
Yağlayacağım mı yine?
Aha yağla.
Oho durmadan yağ mı sürülecek?
Evet, içi de yağlı.
Ben, ben deminden beri ne diyorum?
İçi de yağlı, dışı da yağlı. Yandık.
E bu onunla mı oluyor zaten? Başka türlü iyi olmuyor ki ne yapalım şimdi? Doğru
Hamurun için yoğurken başka bir şey katıyor mu?
Aa, bak şimdi.
Annem kendisi diyette yemiyor.
Ama yenilmiyor ya.
Yok yemiyor.
Ama öğreni bir taraftan da.
Hayır o değil. Bu annem.
Ha.
Diyette olan bu. Öteki, ötekinin öyle bir derdi yok.
Ümancık, ümancık yemiyor. Arkadaşlar ümancık 103 kilodan 78 kiloya düşmüş.
Öyle imancık yap.
Katlama yiyerek.
Katlama yiyerek. <laughs> Yanlış bilgi vermeyelim lütfen.
Bak doldu. Hadi şey. Dur şey şöyle.
Hmm.
Altına bak bakayım altına.
Oldu mu?
Güzel bak bakayım.
Oluyor.
Biraz daha pişecek mi?
Acık pişsin.
Hı.
Azıcık daha pişsin.
Azıcık daha pişecek.
Hmm. Kaldır bakayım altına ben bir bakayım şuradan nasılmış.
Ha. Ha.
Bakalım hocam.
Oo bence iyi be.
Kızardı kızardı hadi al.
Çevireceğim mi bir daha?
Al yok yok. Buraya aktaracaksın şimdi. Aktar. Aktar aktar.
Ha ters mi çevireyim?
Tabii. Ha.
Orayı da yağlayacağız. Öyle yağsız olmaz.
Ha. Ha. Şimdi orayı yufka vereyim sen bunu yağla.
Hmm.
Tamam.
Hmm. Evet şimdi diğeri geliyor.
Gelsin.
Hop. Ey maşallah.
Ay Yılmaz olacak şimdi.
Ne olacak dedi?
Yılmaz.
Yılmaz.
Nasıl yani?
Ee, çok sevdiği diye bunlara.
Yalçın Yalçın.
Yalçın Yalçın.
He.
Ben de diyorum ne Yılmaz.
He?
Yağını akıtıyorsun açarak diyor.
Baktı mı?
Hı.
Ah Yalçın'ım ah.
Ha, Onlara bakayım yağ da Yeni yıkadık onları.
Olaydın da beraber yiyeydik.
Yalçın'ın yerine
Hadi.
Şunu soğumadan yağlayalım lütfen.
kilolarımız ölsün. O yağlanacak mı bir daha?
Evet tabii ki.
Ha. Beni uyarın ben bilmiyorum.
Ben size akşam arayıverin diyeceğim.
He.
Görüntülü konuşturuverin.
He, he.
Hmm.
Allah
Yağlıyoruz.
Yağlıyoruz. Oh.
Sinop'ta korona günleri kendimizi yemeğe verdik.
Dünkü şeyi biz bugün yapıyoruz tekrar. <laughs>
Neyi?
Yeni bir tarif. <laughs>
He.
Nasıl yeni bir tarif?
Hmm.
Azıcık durması lazım,
Daha
Ha,
yağı
olmamış.
evet.
çekmesi lazım diyor.
Daha olmamış.
Böyle yapınca. Ondan sonra çekmiyor şimdi yağı.
Lütfen acele etmeyelim.
Tamam tekrar tekrar pişiririz.
Acemiliğimiz var. Yani acemiliğimiz var.
Buraları çekmeyelim.
Atlar diye korkuyor.
Ümancuk.
Ha canım.
Bu latiş erken çevirdi. Nasıl olacak?
Bir daha çevireceğim.
E, Tekrar çevirecek bir şey olmaz.
Bir daha çevir bir şey olmaz ondan.
Olmaz değil mi?
Ha, Kendim hatalama.
Yani.
Tamam.
Ondan bir şey olmaz.
Daha güzel olur. Değil mi kız?
Hmm, tabii ki.
Bir şey.
Sen de beni iyice acemi yaptın.
Sen şimdi gerçekten katlama yiyerek mi zayıfladın?
Ha. Yok yemedim uşağım ya. Ne katlamalar ne lahmacunlar yaptım da bir tane yemedim vallahi. Hep arkadaşlar şaşırdı ha burada. Nasıl dedi duruyorsun yemeden dedi. Ama şimdi böyle kenarından az az alayım yani.
Gönlün geçsin diye.
Abi dur, duruluyor, duruluyor.
He?
Duruluyor.
Duruluyor be dünür duruluyor.
Hiç durulmuyor, sen duramıyorsun.
Ben duruyordum ben. Durdum ben.
Sanki buna duruyla dünür. Benim damat değil ki. Ana değil. Kıyıdan kıyıdan değil yine kaçırıyorsun diye bana. Siz dedim kaçırıyorsunuz, yürüyüşe gidiyorsunuz, milyarları veriyorsunuz dedim. Daha ben de ben senden aşağı düştüm dedim. Yiysiz yiysiz dedim. Bir yiygenden de gözü dedim onlarda dedim. Ne yapayım dedim, hiç yemeden mi duracağım dedim. Ben bileyim kaderim dedim. Bak ne güzel verdim dedim. Ben yapacağım şeyi veririm dedim. Ondan sonra hiç ses çıkmıyor. Ana diye kıyıdan kıyıdan diye kaçırıyorsun diye. Daha benden aşağı diye benden yukarı. Hayret ediyor bana Murat da.
Hiç kaçırmadan olur mu canım?
Hiç hayret ediyor damat da. Vallahi. Ben dedim bile bile dedim. Şey yapayım hemen bir listeme geçerim veririm. Hiç sesi çıkmıyor.
İşin sırrı yememekte yani değil mi?
He. Ya yememekte. Düzenli yemekte.
Evet.
Yememek değil. Ben aç duramayayım ki zaten. Hemen ben gidiverim dünü.
Nereye gidivereyim?
Ha düşüyor yukarıdan. Elim kolum titreyiveriyor.
Ama o iyice açlık olduğu zaman birkaç şey atıştırdım o gidiyor o açlık.
Hemen gidiyor. Hayriye öyle dedi işte. Hemen ana dedi öğün araları acıkırsan dedi. Bir salatalık ye dedi. Bir domates doğra tuz kat dedi. Onu iyi yeter dedi. Hani bir şey böyle dalıp da ekmek yeme dedi. Öyle ne bileyim. Buna danıştık, ona danıştık. Rabbim bu kadarı ne oldu? Allah kabul etsin.
Bana danışsan iki katı olurdun zaten.
Olmuyor. Hep de o kadar abur cubur yiyor.
Ama babam ne diye ben eski karımı isteyeyim diye.
Ha, yeter o kuzum.
Pişti mi?
Ben böyle yapıvereyim, o bölümde lapır lapır iyi, ben de böyle tuzuna bakmayayım.
Akıyor yani.
Oh.
Aman!
Ufak tefek iş kazalarımız da olabiliyor tabii ki.
Canlı yayın hataları.
Canlı yayın hataları.
Deme ya.
Çok ummalı bir çalışma var canım. En çok çalışan benim gördüğünüz gibi.
Kürek geliyor.
Sacıyla da hamurun da iğrenç oldu.
Ağzına kürek demiş.
Elinin açılsa açılıyor.
Sıcağa göre zehri salıyor.
Evet.
Kaç tane oldu? İki tane mi oldu? Pişen.
2, 3, 4, 5 tane.
Beş taneydi.
Tamam, ikisini kahvaltıda yesek üçünü saklarız.
Hı. Babam sana üçünü vermez.
Verir. Babam beşini de verir.
Baban her şeyi verir.
Sen vermiyorsun. Geç saat oldu yeme diyor.
Evet.
Vermiyor. Sonradan da aç aç yatırıyor anne beni.
Ay çatamayacak işte.
He.
O bir şey atıştıracak. Az da olsa.
Bak duy gelin. Elin kızı duy.
Dün gece saat 10'da yumurta yiyen ben miyim?
Onu bunlar da sesini çıkartmadı.
Benim.
<laughs> Kimse diyen yok tabii burada.
Sen onda yumurta mı yedin?
Evet. Hem de kızarmış ekmekle.
Vay üçkağıtçı.